Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Açılışı direkt alışverişle yapayım dedim. Bu alışveriş için ben bu sefer kendim çıkmadım dışarı. Online aldım. Sanal market mi deniliyor? O şekilde yaptım. Çünkü Billa'nın bu Ostern bayramına kadar kargo bedava yazısını gördüm. Paskalya bayramı mı oluyordu? Yumurta bayramı işte. Bu tarihe kadar tüm alışverişte hani bir limit olmadan kargo bedava yazısını görünce kuponlar oluyor Billa'nın. Yapışkanlar oluyor %25. Onları online yani internette de kullanabiliyorsunuz. Çok daha uyguna geldi. Çünkü iki kasada su aldım. Çeşmeden içmiyoruz çünkü 22. Villanın suyu çok kötü. Onun için şey almayı düşünüyorum. Bu Brita diyorlar galiba. Suyu filtreden geçiren böyle bir sürahi. Öyle bir, o tarz bir şey almak istiyorum. Yine bir misafir alışverişi. Ama bu defa çok almaya gerek duymadım. Çünkü daha evde çok malzemelerim var. Size hemen aldıklarımı göstereyim. İki çeşit üzüm aldım şöyle. Yumurta aldım. Bezelye aldım. Sıvı yağ, süt, labne peyniri, savaram aldım. Topfen, havuç, cheesecake yapmayı düşünüyorum tatlı olarak. Ama böyle ay şeklinde. Görünce Instagram'da çok hoşuma gitti ve çok pratik. Onu deneyeceğim. Şöyle tüm tane karabiber, Himalaya tuzu, soğan, marul, bir de gazlı soda. Ve iki kasa dediğim gibi su var, normal su. Şimdi ben evin temizliğine girişmek istiyorum. Onu bir halledeyim. Tekrardan mutfağa geçeceğim. Cheesecake yapacağım. Bunu da tabii ki de size tarifini çekerim. O gün annemlere börek yapmıştım. Onun yarısını kullanmadım çünkü çok, yani iki tepsi çıkmıştı. Buzluğumda duruyor o hazır. Kesilmemiş, dilimlenmemiş bir şekilde. Onu inşallah çıkartacağım. Yani tekrardan börek koymuş olacağım sofraya. Pratik olacak benim için. Size menümü sonrasında bahsederim. Ama ben şimdi bunları bir kaldırayım. Evet canlar, ben şimdi tekrardan mutfağa geçtim. Evin işlerini hallettim. Şöyle size bahsettim mi bilmiyorum ama ay şeklinde cheesecake yapacağım. Antep fıstığı kremasıyla. Bakın böyle bunu Instagram'da görmüştüm. Bu şekilde Ay şeklini alıyor. Çok güzel. Ben de merakla bekliyorum nasıl bir şey olacak. Hep birlikte yapıp ve görelim. İlk defa yapacağım. İnşallah elime yüzüme bulaştırmam. Şimdi her zamanki yaptığım cheesecake tarifiyle yapacağım. Şurada 8 kere 2 16. Bir de şunlar da vardı dolapta. 20 tane şöyle bir komple bunu koyalım. Bu bisküvinin aromasını seviyorum çünkü. Şöyle biraz da şu petibör bisküvilerden vardı. 5 tane de ondan koyayım. Karışık olsun. Şöyle tereyağını da direkt buraya döküyorum. Şimdi şöyle bir karıştırayım. Ve tabanına bastıralım. Şu ay şeklinin şu uç kısımlarını da küçük çay kaşığıyla yapacağım şimdi. Evet, bunu şimdilik şöyle buzdolabına bir kaldıralım. 2 paket labne peynirini alıyorum. Bir paket Topfen, bir kutu krema ve şöyle ne kadar diyeyim 150 ml su bardağı şeker, toz şeker, vanilya şekeri. Çırpayım şimdi bir. 2 yemek kaşığı nişasta, 1 yemek kaşığı da un. 2 de yumurta kıracağım. Belki 3 de yapabilirim, bakacağım. Tekrar çırpalım. Çok güzel bir kremamız oldu. Daha bir spatula ile karıştıralım. İçerisine de antep fıstığı kreması dökebilirsiniz ama çok ağır bir tatlı olsun istemiyorum. Zaten üzerisi full öyle olacak. Şimdi kremamızı kalıbımıza dikkatli bir şekilde dökelim. Tamam, bu şekilde şimdi 160 derece fırında yaklaşık 1 saat gönderiyorum ve alt tabanını her zamanki gibi şöyle su koyacağım çatlamasın diye. Bu defa etrafını alüminyum folyo ile kaplamayacağım. Böyle bırakacağım.
Evet, bir saatin ardından çıkarttım. İnanılmaz bir şekilde kabarmıştı. Geri indi ama bakın çatlattım. Burayı inşallah <laughs> kamufle edebilirim. Yani bir şekilde yapacağız. Ama güzel pişti. Direkt kremasını da dökmek istiyorum. Şöyle Antep fıstık kremamızı biraz bir eriteyim. Çünkü kıvamlı aslında da. Su gibi yapmak istiyorum ben bunu. Bunu yapmamaya karar verdim. Süsleyeceğim. Onun için kullanırım. Çünkü o zaman çok olacak. Evet ve hazır. İnşallah kalıptan da çıkarabilirim. Çok şahane duruyor ama sonucunu çok merak ediyorum. Evet, ertesi günden merhaba arkadaşlar. Cheesecake'imi çıkartacağım şimdi. Çok heyecanlıyım. <laughs> Çok merak ediyorum nasıl oldu. Şöyle yapalım. Görüyor musunuz? Evet. İlk önce şöyle bıçakla bir ayırayım. Biraz zor çıkıyor ama halledeceğiz. Evet, şimdi yapmak istediğim şu. Şöyle sıkma torbasına birazcık kremadan koyacağım. Çünkü süslemek istiyorum. Tek kelimeyle bayıldım. Çok güzel oldu. İnşallah tadı da güzeldir. Size de böyle fikir olsun. Çok basitti gerçekten yapması. Bayıldım. Evet, şimdi yemeğe girişiyorum arkadaşlar. Fırında köfteli, bezelyeli, patatesli, böyle havuçlu yemek yapmaya karar verdim. Bir de kanat yapacağım. Şöyle soğanı bir rendelemek istiyorum.
Evet, köfteler de hazır. Bunları şimdilik bir buzdolabına kaldıracağım. Evet, şimdi çorbamı yapacağım hemen. Bunun için iki tavuk butumu güzelce yıkadım. Ondan sonra onun üzerine şöyle havuç, bunları çıkartacağım. Aromasını geçmesini sağlayacağım sadece. Şöyle bir tane ufak boy soğan, bir de orta boy, bir diş sarımsak, 2 defne yaprağı, tane karabiber, tuzunu da şöyle koyalım. Ve şöyle yıkadım. Maydanozları koydum. Üzerine de su koyup kaynatmaya bırakıyorum. Evet, şimdi taze fasulye yapmak istiyorum. Hemen soğanımı şuna koydum. Hepsini çiğden koyacağım bu arada. Şöyle soğanımızı koyalım. 2 poşet taze fasulyem var. Şöyle domatesini de koyuyorum. Biraz biber salçası, biraz da domates salçası koydum. Şöyle çok az vegeta koymak istiyorum. Ve zeytinyağı gezdireceğim. Tamam. Bunu şimdi böyle pişiriyorum. Evet, şimdi köfteli bezelyem o yemek için sebzeleri şöyle bir ufak ufak doğrayalım. Evet, şimdi kanatlarımı bir güzel temizledim. Onlara çizik atacağım. Şöyle şöyle. Şimdi barbekü tadında kanat yapacağız. Hepsinden göz kararı koyacağım ben. Biraz yoğurt, birazcık tatlı biber salçası, biraz bal koyacağım. Birazcık mayonez, biraz ketçap.
Çok az soya sosu. 2 diş sarımsak sıkıyorum. Birazcık tatlı toz biber. Birazcık pul biber. Karabiber. Tuz. Ve kekik. Şimdi hepsini güzelce harmanlayacağım. Elimi yıkadım zaten, temiz. Elimle yapmak istiyorum. Bunu böyle bir dinlendireceğiz. Çok harika oluyor. Evet, üzerine de zeytinyağı gezdirmek istiyorum ve buzdolabına kaldıracağım. Bakın bu şekilde görünüyor. Taze fasulyeme bakayım. Tuzunu daha koymamıştım. Tuzunu şimdi koyacağım. Oo, çok güzel. Tamam. Evet, çorbam yeterince pişti. Çok güzel de yağını bıraktı. Bakın. Görüyor musunuz? Bunu şimdi süzdüreceğim. Bismillah. Evet, şimdi artık çorbayı bağlayacağım. Öyle mi denir? <laughs> Bağlayacağım. Şöyle tereyağı alayım. Biraz da sıvı yağ.
Tavukları çok mu büyük yaptım ya? Emin olamadım. Neyse. Un koyuyorum. Şu kadar. Güzelce kavuruyorum. Unun kokusu çıkana kadar. Şimdi tavuk suyumu yavaşça döküyorum. Bismillah. Biraz da sıcak su. Şehriye de koymaya karar verdim içine. Tavuklarımı da koyuyorum. Biraz da krema koyuyorum. Şehriyesini de şimdi koyacağım. Şöyle biraz. En son üzerine toz biberi yakıp öyle servis edeceğim. Çorba da hazır artık. Evet, şimdi üzerinin alüminyum folyosunu kaldıracağım ki biraz kızarsın. Bismillah. Şöyle alt üst edeyim. Kanatları bunda yapmak istiyorum. Hemen şöyle fırına vereyim. Şöyle bir daha karıştıracağım. Tamam. Bu şimdi fırına.
Evet canlar, görüntü kirliliği için kusura bakmayın. Dün kapanış çekmeyi unutmuşum. Hemen yapayım dedim. İnanılmaz yorulmuştum dün. Yorgun düştüm. O yüzden mutfağı halledemedim. Böylece bıraktım yani. Gittim yattım, ne yalan söyleyeyim. Şimdi halledeceğim. Ama size hemen vedamı edeyim. Umarız beğendiğiniz bir video olmuştur. Misafir vloglarını seviyorsunuz biliyorum. Eğer ki beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Ve kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olursanız çok seviniriz arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.